Oyunların fethi, ana vatan direğim, güveniyoruz sana. Oyunların fethi, ana vatan direğim, güveniyoruz sana.
İl Başkanımız Halil Aslan'ın güçlü yapı sesleri.
Ne veriyorsa biz iki mislini veriyoruz demeselerdi, bugün en düşük emekli maaşımız 3500 lira olacaktı. Şimdi 1500 lira, 1600 lira emekli maaşı alıp açlığa, sefalete terk edilen vatandaşlarımız var. İşte neymiş? Popülizmle, yani har vurup harman savurmayla ülke yönetilmiyormuş. 90'lı yıllarda ana vatan iktidarındaki borcumuz 58 milyar dolar. Ama Cumhuriyet'in tüm kazanımları duruyor. O zaman bir PTT'nin T'si 35-40 milyar dolar yapıyor. Bunun gayri safi yurt içi hasıla hesap ettiğiniz zaman da %26.1 gibi çok düşük bir rakam. İşte Özal o kadar güzel bir sosyal güvenlik dengesi oluşturdu ki eğer 91'de bizden sonraki gelen Türkiye'yi sıfırdan inşa ettiği gibi, sevgili arkadaşlarım, bizim iktidarı devraldığımızda 19 milyar dolar borcumuz vardı. Bu değişimi, dönüşümü, otobanları, F-16'ları, aklınıza ne sayarsanız sayın, tüm yatırımları yaptık. Biz değil, bizi o gün bile çok acımasızca eleştirenler bile Özal dönemi
Evet. Evet değerli arkadaşlarımız, herkesi masalarına doğru alalım. Herkesi masalarına doğru alalım. Anavatan Partimiz Genel Başkanı İbrahim Çelebi, Anavatan İl Başkanı Halil Aslan, Sayın Başkanlarımız şeref verdiler salonumuza.
Yani Şanlıurfa'nın da çiftçimizin elektrikle ilgili şeyinin çözümü aslında bu. Evet. Evet. O yüzeysel.